Evet. Bugün land unitlerden bahsetmek istiyorum. Oyunda bulunduğunuz teknoloji grubuna göre bir land unitiniz oluyor. Bu teknoloji grubu ülkeye has olmaktadır. Birkaç ülke harici teknoloji grubunuzu değiştiremezsiniz. Örnek Rusya, Etiyopya gibi görev ağaçlarından değiştirebilirsiniz ya da Timur'la Müslim grubuna sahipken Mughal kurduğunuz zaman Indian teknoloji grubuna geçiyorsunuz. Ama genel olarak oyun boyunca ülkenize sahip olduğu teknoloji grubuyla oynamak zorundasınız ve istediğiniz teknoloji grubuna geçemiyorsunuz. Peki bu teknoloji grubu ne işe yarıyor? Teknoloji grubu sizin land unitlerinizi etkiliyor. Eastern teknoloji grubuna sahip birisinin Eastern unit tech'leri oluyor. Oyunda her grubun farklı unitleri var ve oyunda hepsinin farklı pipleri, farklı güçleri var. Hepsinin dengesi farklı şekilde. Hepsi farklı teknolojide değişiyor. Örnek vermek olursak bir Eastern atlısı tek 6'da ve tek 10'da yeni ordu açılıp pipleri artarken bir Nomad ülkesinin teknoloji 10'a kadar yeni pipleri açılmıyor. Peki örnek vermek gerekiyorsa Eastern ve Nomad grubunu karşılaştıralım. Eastern teknoloji 6'ya kadar 3 pipe sahip atlara sahip. Ama Nomad grubunda atlarınız 6 pipe sahip. Yani sizden 2 kat güçlü atlılara sahipler. Sizin 20 atlınız onun 10 atlısına denk. Peki biz bu durumu kendi lehimize nasıl çeviririz? Örnek olarak şu an Moskova'dayız ve Eastern Teknoloji grubuna sahibiz. Bu da demek oluyor ki bizim Eastern Unit tech'lerimiz var ve atlarımızın teknoloji 6'ya kadar 3 pipi var. Ama vasalım olan Kazan'da Nomadik teknoloji grubuna sahip ve unit pipleri Nomad. Ben normal olarak herhangi bir atlı bastığım zaman her iki ülkede de benim kendi teknoloji grubuma sahip, gördüğünüz gibi daha basarken bile burada zaten pipleri gözüküyor. 3 pipli, 2 moral, 1 şok pipli 2 adet atlım oldu. Gördüğünüz gibi burada da pip grupları yazıyor. 3 pip ve bu da 3 pip. Pekala. Ama oyunda Recruit Regiment kısmında, yani direkt toprağa basarak ordu basarsanız ordunuz o toprağın sahibinin unitlerinde basılıyor. Ben burada bir atlı bastığım zaman gördüğünüz gibi 6 pipli bir kavalye sahip olacağım.
Evet. Şu an 6 pipli bir kavalye sahibim. Ve zaten gördüğünüz gibi üstünde de yazıyor. Bir tanesi Durisana Kavalli iken diğeri Eastern Swarm Kavalli. Durisana Kavalli bizimkinin adı, Eastern Kavalli de Kazakistan'ın nomadik grubuna dahil 6 pipli atları. Ve bu atlılar benim kendi ordumdan farksız, istediğim gibi kullanabiliyorum. Başka bir örnek vermek gerekirse Avusturya oynadığınız zaman ya da herhangi bir Western grubuna sahip olduğunuz zaman sizin oyun başı infanterileriniz 2 pipe sahipken Anatolian teknoloji grubuna sahip infanterilerin 3 pipe sahip. Yani onlar oyun başı çok vuruyorken siz vuramıyorsunuz. Gene aynı şekilde herhangi bir Anatolian ülkeyi vasal alıyorum. Ülkede infanterimi basıyorum. Ve evet. Olmadı. Çünkü gördüğünüz gibi buradan bastım. Buradan basarsanız bir etki yapmıyor. Asker basma menüsünden değil, direkt olarak topraktan orduyu çıkarmanız gerekiyor. Evet. Avustur'la yaya infanteriye sahibiz şu anda ve Osmanlı ile oyun başında aynı güçte orduya sahibiz. Peki. Gelelim biz bunu multiplayer'da nasıl kullanabiliriz? Bunu her ülkeyle yapmak mümkün. Oyun tarihi ilerledikçe geniş bir coğrafyaya sahip oluyoruz ve içimizden vasal çıkararak bunu çok basitçe kullanabiliriz. Mesela Osmanlı teknoloji 15'e kadar oyunun en güçlü infantry piplerine sahip. Ama tek 15'te bazı grupların gerisinde kalıyor, bazı gruplarla eşitleniyor ve yavaş yavaş hepsinin gerisinde kalmaya başlıyor. Özellikle Western grubu teknoloji 19'dan sonra çok büyük pip buff'ları alıyor ve siz Osmanlı ile tek 15'e kadar kendi ordunuzu kullanırken tek 15'ten sonra herhangi bir Western ülkesini vasal alarak tek 15'ten sonra da en güçlü piplere sahip bir orduya sahip olabilirsiniz. Bunun dışında eğer eğlencesine oynamak istiyorsanız oyundaki oyun başında özellikle inanılmaz güçlü bir pip unit var ve oyuna 1444'te hiçbir ülke bu land unitlerle başlamıyor ve sonradan geçmesi mümkün olan sadece bir ülke var. Son yamalardan biriyle gelmişti. O da Aztek. Görev ağacında Punish the Invaders kısmında Option 3'ü seçerseniz teknoloji grubu High American'a geçiyor ve unit type'ı High American oluyor. Dediğim gibi bunu kullanabilirsiniz. Bunu yapabilmek için sadece iki tane görev gerekiyor. Birincisi Outbreak of Smallpox diye bir görev var. Buraya herhangi bir koloni ülkesiyle koloni attığınız zaman bu zaten kendi kendine patlıyor ve 10 toprağa sahip olması gerekiyor. Biz bunu nasıl sağlıyoruz? Buraya Portekiz oynarken tek savaşta 10 toprak yiyip I-tiki tiklenmeden Aztek'i vasal olarak çıkarmamız gerekiyor. Yoksa o topraklar koloniye geçeceği için bu bir daha mümkün olmuyor.